Hepinize merhaba Erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp'ta sesli mesaj, süreli mesaj konusunu inceleyeceğiz.
WhatsApp.
Evet.
Şimdi. Durdur.
Şimdi o zaman geçelim.
Uygulama değiştirici. Sesli not. WhatsApp. Etkin. WhatsApp.
Süreli mesajlar nedir?
WhatsApp. Geri düğmesi. Süreli mesajlar. Siz. Murat Işık. Baş. Geri düğmesi.
Süreli mesajlar, şöyle yapalım.
Konuşma kapalı.
Ee, arkadaşlar süreli mesajlar sohbetlerinizi böyle mesela diyorsunuz ki işte sohbetimi temizlemeyi unuttum, şöyle oldu böyle oldu, sohbetleri bir şekilde temizlemiyoruz. Bu yüzden de a, telefonumuzun saklama alanı maalesef ki çok doluyor. Gerek medyadan gerek işte yazılardan. WhatsApp'ta bunun üzerine çok güzel bir özellikle karşımıza geldi. Diyor ki süreli mesajlarla istediğiniz zaman istediğiniz kişiyle konuştuğunuz sohbetler silinebilir. Ama bunun şöyle bir özelliği var. Mesela ben şu anda Murat'ın sohbetindeyim diyelim. Ben mesela açtım e, süreli mesajları. Murat istediği zaman kendisinden kapatabilir. Benim açtığım mesaj, süreli mesajı Murat kapatabiliyor. Şöyle gösterelim.
Konuşma açık. Geri düğmesi. Süreli mesajlar. Siz. Murat. Geri düğmesi.
Şöyle bir geri yapalım ilk önce.
Geri düğmesi. Murat Işık. Geri düğmesi.
Süreli mesajları nasıl buluyoruz? Ee, Murat'ın profiline girdim WhatsApp'tan.
Profil res. Murat. Artı. Ses. G, ara. Hak. Y. Hayır. Du. F, şifreli. Süreli. Sohbet. Süreli mesajlar. Kapalı. Süreli mesaj.
Ve süreli mesajlar kapalı.
Geri düğmesi.
Gördüğünüz gibi girdik.
Süreli mesaj. Bu sohbetteki mesajların kaybolmasını sağlayın. Başlık. Daha fazla gizlilik ve daha fazla daha fazla gizlilik ve depolama alanı sağlamak için tutulmadığı takdirde bu sohbetteki tüm yeni mesajlar for everyone seçilen sürenin sonunda kaybolacak. Bu daha fazla bilgi. Bağlan. Mesaj süresi. Başlık.
Mesaj mesaj süresi yirmi dört saat, yedi gün ve doksan gün.
yirmi dört saat. Düğme. yedi gün. Düğme. doksan gün. Düğme.
Yani mesajlar yirmi dört saatte mi silinsin, yedi günde mi silinsin yoksa doksan günde mi silinsin diyor. Genelde varsayılan galiba doksan gündür. Çünkü açanlar genelde doksan günde siliniyor. Ama buradan tabii ki de siz istediğinizi seçebilirsiniz ve burada kapalı var.
Seçilen. Kapalı.
Yani arkadaşlar bunun e, böyle kısa bir anlatımı bu şekilde. Yani süreli mesajlar dediğimiz olay tam olarak bu. Kullanılabilir mi? Gerçekten faydalı bir şey açıkçası. Yani telefonunuz için çok faydalı bir şey. Bu yüzden de kolaylıkla kişilerin profiline girerek açabilirsiniz. Aynı zamanda WhatsApp'ın ayarlarından da süreli mesajları otomatikmen etkinleştirebilirsiniz. Dediğim doksan gün zaten orada geçerli, orada da geçerli oluyor. Yani mesela şöyle, siz onu etkinleştirdiğiniz zaman arkadaşlar doksan gün özelliği orada devreye giriyor. Ee, mesela orada sanırım yedi gün seçilmiyordu. Seçilebilir de, yani yeni gelen güncellemeyle belki de.
Ben burada kişiye özel olarak gösterdim. Siz de artık
Seydoş uçar yetiş. Varsayılan mesaj süresini kullanın. Yeni sohbetlerinize süreli mesajlar açık başlayın. Düğme.
siz de artık ne yaparsınız? Ayarlardan bulabilir ve yapabilirsiniz. Şimdiden görüşmek dileğiyle. Beni şimdi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.